Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Arkada görüyorsunuz. Merdiven parkurundayız arkadaşlar. En sevilen ve en heyecanlı parkurlarımızdan merdiven parkuruna. Bugün ise tabii ki Merso diyoruz. Mercedes ailesi diyoruz. Çok güzel Mercedes ailesinin arabalarıyla bugün merdiven parkurunu bitirmeye çalışacağız. Çok da güzel arabalar var. Yakından bakacağız. Size favori arabanızı bu arada belirlemiş olursunuz. Mercedes CLA 250'yi görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor CLA. Hepinizin çok da bildiği ve gördüğü arabalardan bir tanesi. Yanında Mercedes Brabus var arkadaşlar. Brabus çok güçlü ve özel bir araba. Brabus 850 modeli gördüğünüz gibi. Hemen burada Mercedes'in C serisi var. C180 dizelli arkadaşlar. Kaptan kullanacak bu güzel arabamızı. Burada AMG'nin AMG diyorum. Mercedes A45 var arkadaşlar. Brabus A45. Çok güzel bir A serisi Mercedes'in. Burada yine Mercedes AMG GT var. Çok çok hızlı ve inanılmaz güçlü. Ve bu da zaten mükemmel bir araba. G63 AMG bizlerle olacak. Bugün Mercedes ailesiyle merdiven parkurundayız arkadaşlar. Çok güzel bir parkur. Cidden zor. İlk ben başlayacağım. Ne kadar zor olduğunu da birazdan göreceksiniz. Favori arabanızı belirlediniz değil mi? Eminim yapmışsınızdır. Kanala abone değilseniz de abone olmayı, videoyu beğenip bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz hepsi ücretsiz, para pul bir şey yok. Tıklıyorsun bitiyor gidiyor. Hadi bakalım, ben başladım bile. Mercedes CLA karşınızda arkadaşlar. CLA Mercedes'in en çok kullanılan belki de serilerinden, modellerinden bir tanesi. Buraları rahat geçiyorum. Şimdi biraz daha konsantre olmam lazım. Az konuşacağım ve başlıyorum abi. Aman. Biraz zorlanıyorum şu an CLA ile ama yine de çıkacağımı düşünüyorum. Merdiven parkurları her zaman zor olmuştur. Biraz kaydıracağım. Abi ne oluyor? Çıkamıyorum ki. Abi arabanın gücü yetmiyor buraya. Hayda. Abi yetmiyor gücü şu an için. Bak çıkarken zorlanıyorum. Birazcık Allah Allah abi ne oluyor böyle? İnanılmaz zor oluyor şu an, çıkamıyorum ki. Yani abi araba güçlü aslında ama merdiven parkuru inanılmaz zor. Şu an resmen çıkamıyorum. Bir daha deneyeceğim. Evet, sanırım bu sefer olacak gibi. Güzel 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 güzel. Çıkacağım abi, yapacağım bu işi. Bu merdiven parkurunu bitireceğim sizler için. CLA 250 ile şu an merdiven parkurundayım. Aman abi çok zor ya. Abi ne kadar zor bir yer burası. Yavaş yavaş dönüşüm yapıyorum.
Ah be abi, kontrol edemedim orada ya. CLA gitti arkadaşlar. CLA'cılar üzgünüm. Abi bitiremedim ki. Çok zor arkadaşlar. İnanılmaz zor gerçekten. Ve maalesef başarısız oldum. Şimdi Batman'le devam ediyoruz. Karşınızda Mercedes Brabus var arkadaşlar. Brabus çok özel üretim aracı Mercedes'in, gerçekten çok pahalı ve çok nadir arabalardan bir tanesi Mercedes'in. Çok pahalı ve çok hızlı, gerçekten bayağı hızlı hem de. Bakalım bugün Brabus'ta merdiven parkurunda Batman neler yapacak arkadaşlar. Hazır mıyız? Başlasak mı, ne dersiniz? Batman dostum. Örümcek abi başlayayım mı ya? Var ya, parkur çok tehlikeli gözüküyor. Bakalım çıkabilecek miyim? Hadi bakalım, umarım çıkarsın. Batman'e güveniyoruz değil mi? Brabus zaten bu işin uzmanı arkadaşlar. Dikkat etmesi lazım sadece. Dikkat ederse bu iş tamamdır. Bakalım göreceğiz. Sol tarafa. Aman abi, aman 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 aman. Çık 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 çık. Güzel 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 güzel. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet başarılı çıkıyor. İyi bir şekilde çıkıyor. Brabus bu işin üstesinden geleceğini düşünüyorum. Dikkat et. Dikkat et. Güzel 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 güzel. Dön dön. O taraftan gitme. Aşağı düşersin. İyi kurtardı. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buradan geçtik. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Brabus gücü. Gerçekten. Abi iyi diyoruz. İyi derken bile gidiyor ya. Bak iyi dedik ya. Abi iyi dedik ya. Bu kadar olmaz arkadaşlar. Gerçekten bu kadar olmaz. İyi dedik. Güzel dedik. Patladı gitti arkadaşlar. Neyse, kaptanla devam ediyoruz. Karşınızda Mercedes C-Class var. Yani C serisi var Mercedes'in. Güzel bir araba. Gerçekten güzel bir araba. Kaptan kullanacak. 2021 model bir araba merdiven parkurunda bence başarılı olur. Sizce? Göreceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Favori arabanızı yazdınız zaten. Bekliyorum. Bakalım favori arabanız parkuru bitirenler arasında olacak mı? Beraber zaten bunu yaşayıp göreceğiz. Çok acele etmeyin. Birazdan karşınızda ve kaptan şu an için başladı C-Class ile. Bakalım nasıl olacak. Beraber göreceğiz. O ne abi? Görünmez duvar mı var orada? <laughs> Duvara çarptık. Görünmez duvar ama. Neyse, C-Class. Göster abi gücünü. Göster abi gücünü. Dön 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 dön. Güzel. Gayet iyi bir dönüş. Tekrardan yukarı doğru. Of, abi ne yapıyorsun ya? Ya abi bu ne saçmalıktır arkadaşlar. Ya bu ne saçmalıktır yani. C-Class. Çok saçma bir şekilde ya. Gerçekten çok saçma bir şekilde. Maalesef ama maalesef o kadar da güveniyoruz dedik. Ama diskalifiye geldi arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Demir Adam'ı izleyeceğiz. Demir Adam'ın arabası Mercedes A45 arkadaşlar. Ya da A180.
De diyebilirsiniz. Ama tabi A180'in daha güçlü versiyonu, Brabus versiyonu, A45 versiyonu A180'in neredeyse aynısı ama daha hızlısı. Öyle düşünebilirsiniz. Bakalım Demir'den bugün bu güçlü ve özel arabayla, Mercedes ailesinin güzel arabasıyla neler yapacak? Umarım bitirir. Küçük bir araba, güçlü bir araba. Ben bitireceğini düşünüyorum abi. Ama bakacağız. Ama bakacağız. Bitiremeyebilir. Göreceğiz beraber. Dikkat etmemiz lazım sadece. Dön abi. Geri gel. Şimdi başlıyoruz. Çok rahat çıkıyor. Bak görüyorsunuz. Abi hiç zorlanma diye bir şey yok arkadaşlar. Bakın. Bakın. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Sadece dikkat etmesi lazım. Dikkat etmesi lazım. Güzel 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 güzel. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi bir şekilde devam ediyor. Mercedes Brabus gördüğünüz gibi yavaş yavaş yavaş, sakin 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 sakin. Aman abi, parkur sanırım bitirecek gibi gözüküyor. Demir adam. İşte budur be. İşte budur arkadaşlar. Güzel bir performans. Gerçekten çok başarılıydı. A45 Brabus, mükemmelsin Demir adam sen de. Şimdi devam ediyoruz Recep abiyle. Recep abi ne olacak abi bu iş? Bitirmen lazım senin kesinlikle. Çünkü Mercedes ailesi kötü başladı Recep abi. Lan oğlum lan nasıl lan? Mercedes ailesi çakış arabaları var. Nasıl kötü başladı? Recep abi kimse bitiremiyor ki abi. Bir Demir adam bitirdi A45 Brabus ile. Onun dışında hepsi diskalifiye oldu. Ben de dahil zaten. O yüzden senin bitirmen lazım. İyi bir sonuç elde etmemiz için Recep abiden başarı görmemiz lazım. Recep abiye bir destek alkış arkadaşlar. Bir destek alkış. Oturduğunuz yerden Recep abiyi bir alkışlayın. Destekleyin. Bakalım Recep abi neler yapacak. Mercedes AMG GT ile merak ediyorum gerçekten. Umarım bitirir. Umarım arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Sol tarafa dönüşü ve başladık. Hadi bakalım. Yukarı çıkış. Devam, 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 devam. İyi, iyi, güzel, güzel, güzel. Gayet iyi, gayet iyi. Devam abi. Gayet iyisin Recep abi. Moralini bozma abi. Devam, devam. Çok iyi. Dikkat etmesi lazım. Sadece buralar çok tehlikeli Recep abi. Abi, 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 abi düşeceksin. Recep abi düşeceksin. Abi düşeceksin ya. Ne yapıyorsun ya? Aynı benim kaldığım yerde kaldı ya adam ya. Abi çok kötü bugün Mercedes ailesinden beklenmedik derecede kötü performanslar geliyor. Bir diskalifiye daha geldi. Toplamda 4 diskalifiye, sadece bir başarı. Son arabamız Baldi'nin arabası Mercedes G63 AMG olacak arkadaşlar. Bitirir mi, bitirmez mi? Birazdan göreceğiz. <laughs> Birazdan göreceğiz. Merak etmeyin. Arabamızı görüyorsunuz. Nasıl? Gayet Güzel değil mi? Gayet başarılı bence. Umarım, tabi umarım diyoruz, parkuru bitirir. Bitirmesi gerekiyor. Mercedes ailesinin daha iyi performans göstermesi gerekiyordu. Bakalım öyle olacak mı? Baldi dostum, hadi bakalım göster gücünü. Göster Baldi. İn oradan. Hop. Evet güzel. Devam. Sola döndük. Gayet başarılı. Sıkıntı yok. Tekrar aman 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 abi. Aman abi. Aman abi. Sıkıntı yok. Panik yok. Güzel. Buradan çıkış devam. Devam. Mercedes G63 AMG arkadaşlar. Güzel bir araba gerçekten. Ya umarım bitirir. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Umarım bitirebilir. Sadece çok dikkat etmesi lazım gerçekten. Bitirebilmesi için çok kontrollü gitmesi lazım G63 AMG'nin. Yukarı doğru çıkış devam ediyor. Sol tarafa... Hadi abi, tamamdır, güzel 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 güzel, çık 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 çık, buraya geçti, gayet iyi. G63 AMG gücü diyoruz. Araba gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani Mercedes'in belki de en beğendiğim arabalarının en başında geliyor G63 ve Baldi diyoruz. Parkuru bitirdi ya. Abi olay budur işte. G63 AMG'nin gücünü görmüş oldunuz. A45 AMG'den sonra G63 AMG'de bugün mükemmel performansla merdiven parkurunda başarıyı gösterdiler bize. Demir Adam ve Baldi'yi gerçekten alkışlamak lazım. Oturduğunuz yerden alkışlayalım arkadaşlar. Çok güzel performanslar gördük. Umarım favori arabanız bu iki arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.